Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şu an beni izliyor da abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım arkadaşlarım. Bugün sizlerle ne yapacağız? Anne keki yapacağız. Annemin küçükken sürekli yapmış olduğu kek tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlarım. Sadece 2 yumurtayla bir tepsi dolusu anne kekimizi yapacağız arkadaşlar. Gerekli malzemeleri şöyle göstereyim ben size. 2 yumurtamız var. Bir su bardağı sütümüz var arkadaşlarım. Çok az böyle iki parmak kadar böyle eksik toz şekerimiz var. Aynı şekilde iki parmak kadar eksik. Şöyle bir su bardağın iki parmak kadar eksi sıvı yağımız var. Ve 2,5 su bardağı unumuz var. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamız var. Sadece bu kadar arkadaşlarım. 2 yumurtayla sizlerle bir tepsi dolusu kek yapacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, kabımızı alıyoruz ve kabımıza 2 tane yumurtamızı kırıyoruz. Ve şekerimizi ekliyoruz bir su bardağı kadar. Arkadaşlar kekimiz kabarmıyor, etmiyor diye şikayetleriniz oluyorsa size şu bilgiyi verebilirim. Yumurtanızın, sütünüzün ılık olmasına dikkat edin. Bir de şekerle yumurtayı iyice çırpalım arkadaşlar. Evet, ben yumurta ve şekerimi köpürttüm arkadaşlar. Pasta kreması kıvamına gelecek kadar köpürtelim. Yani biraz çok çırpalım mikserimizle. Krem şanti kıvamına geldiği zaman durabiliriz. Kabarması için püf noktalardan biri bu. Şimdi arkadaşlarım sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir su bardağından iki parmak kadar eksik, yani tam ağzına kadar doldurmadım. Ve bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Sütümüz ılık olsun. Süt ve yumurta özellikle arkadaşlarım. Evet, bunu da biraz çırpalım. Evet, bunu çırptıktan sonra arkadaşlar vanilyamı ilave ediyorum.
Evet. Ve püf noktasına geldim arkadaşlar. Onu biraz döküyorum. Hepsini dökmüyorum. Kabarması için bu özellikle. Kabartma tozumu da üzerine serperek döküyorum tekrardan bu şekilde. Ve bunu da biraz çırpıyoruz arkadaşlar. Ve kalan unumuzu ilave ediyoruz. 2,5 su bardağı unumuz, kıvamı biraz cıvık olacak. Böyle anne keki olması için fısır fısır olacak arkadaşlar. Evet, kek hamurumuz hazır arkadaşlar. Cıvık bir kıvam oldu. Yağlamış olduğum tepsiye döküyorum ben bunu. İsterseniz kakao da yapabilirsiniz. İçerisine 3 veya 4 yemek kaşığı toz kakao ilave ettiğiniz zaman, fırınımı önceden ısıtıyorum ben. Muhakkak ki kekin daha iyi kabarsın istiyorsanız fırınınızı önceden ısıtalım arkadaşlar. Evet, hepsi bu kadar. Biraz kabarcıklarını alıyorum. Ve her tarafa yayıldı. 180 dereceye fırınınıza göre 20 dakika veya yarım saat fırınımıza sürüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, kekim çıktı. 25 dakikada pişirdim fırınımda. Yüzü böyle biraz kızardı ve kabarıklığını görüyorsunuz değil mi? Ve bu şekilde anne keki. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yani beğenmeyi unutmayalım. Destek olursanız çok sevinirim. Umarım kek tarifimi de denersiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.